1964 yapımı Jariskatsis Mama filmini konuşacağız. Gürcü yönetmen Rezo Chkheidze'nin çektiği son derece naif bir film, son derece sakin ilerleyen bir film ama çok sert içeriği olan bir filmden bahsediyoruz. Aslında konusu basite indirgeyecek olursak şöyle değerlendirilebilir. Giorgio Maharashvili isimli bir Gürcü köylüsü savaşta oğlunun bir hastanede yaralı olarak bulunduğunun haberini alıyor ve oğlunu bulabilmek için askere yazılıyor. Ve bu mücadele kapsamında da oğluna ulaşmak için gerçekleştirmiş olduğu bu mücadele bir anda çok başka bir serüvene doğru gidiyor. Filmde çok ikonik, çok sert mesajları olan ama aslında insanın doğayla olan etkileşiminin ne kadar önemli ve gerekli olduğunu da anlatan ve bunu anlatırken de Maharashvili karakteri üzerinden işçi köylü sınıfının şartlar ve koşullar ne olursa olsun yaşamaya dair olan tezlerinin ne kadar değerli, önemli ve geçerli olduğunu ispatlayan bir film. Özellikle filmde benim oldukça dikkatimi çeken ve hatta ilk izlediğim zamanı hatırlıyorum ben Bir Askerin Babası filmini, Jariskatsis Mama filmini. Filmde bir Sovyet askerinin bir Sovyet taburuyla beraber ilerlerken Maharashvili karakteri bir Sovyet tankı ekinlerin üzerinden geçiyor. Yani işte Maharashvili gibi köylü sınıfının işte ektiği, biçtiği, ürünlerini temin ettiği o tarlanın içerisinden geçerken Maharashvili tek başına gidiyor ve tankı durduruyor. Ve diyor ki 2. Dünya Savaşı'nda olmalarına rağmen buradaki her bir ekin, tek bir ekin dahi senin bu savaşta yaptığın tüm askeri hamlelerden, tüm askeri hareketlerden çok daha önemli diyor. Bunu anlatıyor, bunu istiyor. Yapamazsın diyor. Yani bunu izin veremem diyor.
Ve orada çok çok ince ayrıntılar da var Övünç.
Ve evet, yani tankın oranın üzerinden, evet, evet, tankın üzerinden geçmesine izin vermiyor.
Yani acayip, hani hakikaten acayip bir sahne yani o sahne. Tüyleri diken diken eden bir sahne.
İnanılmaz. Bir de tabii Topçu Birliği'nin açtığı savaşta, ateşte yanan ekinleri kurtarmak için verdiği tek başına mücadele var.
Evet.
Şimdi burada aslında baktığımızda trajikomik anlatılmaya çalışılan bir hikaye var ama o hikayenin çok ama çok derin bir alt metni var.
İşte Gürcistan'daki bir köylünün hayata bakış açısı, İkinci Dünya Savaşı'nda olmalarına rağmen belki karşılarında onları öldürmeye çalışan ve her an öldürebilecek bir düşman askerinin, düşman taburunun olduğunu bilmesine rağmen ekinleri kurtarma pahasına, o yanan tarlayı kurtarma pahasına kendi hayatını hiçe sayıp onları söndürmeye çalışması aslında sınıf bilincinin ne kadar değerli ve önemli olduğunu, sınıf bilincinden yoksun bir toplumun dejenere edilmeye, ezilmeye, edilgen olmaya ne kadar açık ve hazır olduğunu, bu sebeple bir toplumun aslında gelişebilmesi, yükselebilmesi, refah içerisinde yaşayabilmesi ya da hak ettiği şekilde yaşayabilmesi için o sınıf bilincinin ne kadar değerli ve önemli olduğunu çok basit sekanslarla, çok ufak nüanslarla anlatıyor film. Bir noktadan sonra filmde artık Maraşvili'nin oğlunu bulup bulamayacağından çok Maraşvili'nin bir sonraki hamlesini, bir sonraki aksiyonunu, bir sonraki hareketini merak eder hale geliyorsun.
Evet.
Ve tek bir karakter üzerinden aslında birçok olaya ve olguya bakış açısının çok naif ve temiz bir şekilde anlatıldığı bir film izledim ben Çağdaş. Sen ne düşünüyorsun bu film hakkında?
Ben senden daha farklı bir eğri çizerek filmi anlatmaya çalışayım. Yani burada ben filmi izlerken çok net bir biçimde şunun ayırdına vardım. Kapitalist toplumla sosyalist toplum arasında derin ayrılıklar ve derin farklar var.
Evet.
Ve yönetmen bu derin ayrılıkları ve farkları net bir biçimde filmde ortaya koymuş. O senin üzüm bağlarına tankın girmesini engelleyen o sahnedeki anlatının işte ekinler yanarken Maraşvili'nin o yangını savaşın tüm yoğunluğuna rağmen söndürmeye çalışması. İşte orada sana hani konuşurken müdahale ettim, ince bir ayrıntı var demiştim.
Evet.
Kapitalist toplumların ideolojisini insanlara yedirebilmesinin en önemli sebeplerinden birisi yabancılaşmadır. Biz bu filmde yabancılaşmanın bu karakter üzerinden aşıldığını görüyoruz. Yani Sovyetler Birliği'nde yönetmen bize şunu gösteriyor. Bireylerin yabancılaşmayı belli ölçülerde aştığını ve yabancılaşmayı aşan bireyin ne kadar da insancıllaştığına şahit oluyoruz. Bunu nasıl aşıyor? Ama esas mesele bu. Biz yabancılaşmayı nasıl aşarız? Metafetişizmden nasıl kurtuluruz?
Evet.
Çünkü topraksız köylüye eğer toprağını verirsen, Topraksız köylüye kendisine ait olan şeyin yani kendisine verirsen o tıpkı fabrikada çalışan bir işçinin ürettiği metaya karşı yabancılaşmada yaşadığı sürecin bir benzerini sonuçta toprağa ve ektiği ürüne karşı yansıtıyor.
Evet,
Eğer toprak onun olursa, işlediği ürünler ona ait olursa bu yabancılaşma yerini bir ilişki kurma biçimine, bir ilişkilenme biçimine bırakıyor. Demek ki aslında sosyalist düzenin yarattığı şey o yabancılaşmayı aşma üzerine kurulu ve karakter bize bunu gerçekten çok güçlü bir biçimde yansıtıyor.
evet,
Yani hani metanın farklı bir canlı olarak insanın karşısında yer almasının yanında burada doğayla ilgili yabancılaşmasını da aşmış bir bireyden bahsediyoruz.
evet, evet,
Diğer askerlere bunu hatırlatıyor. Yani yönetmenin burada dengede durması çok iyi bir şey. Yani diğer Hollywood filmleriyle karşılaştırdığımız zaman tamamen propagandif öğeler olduğuna inanmıyorum. Çünkü yönetmenin üzüm bağlarına tankı sokması ya da ona işte Sovyet askerinin buna yeltenmesi aslında bir şeylerin o kadar kolay değişmediğini, o kadar kolay gelişmediğini de anlatan bir şey. Ve orada o babanın gösterdiği tepki aslında bir şeylerin değişmesine yol açacak.
evet, evet.
Ya, yeni bir aydınlanma yaşanmasına yol açacak.
Ki zaten özür dilerim burada araya girdim ki zaten tankın üzüm bağlarına girmesini engelleyen Maraşvili'nin ısrarı sonrasında Rus askerleri, özür dilerim Sovyet askerleri bu ısrara karşı koyamıyorlar artık bir noktadan sonra.
Beş, evet, tabii,
Yani çünkü ortaya koyulan tezler, Maraşvili'nin tezleri, bu ekinlere dokunamazsın, bu ekinlerin üzerinden geçemezsin, bu ekinlere...
evet.
Burada şöyle bir bağlantıyı da kurdum ben. Bilmiyorum bunu nasıl yorumlayacaksın. Benim çok yani Türk toplumunda Türk toplumunun en aydın insanlarından biri olarak değerlendirdim. Aşık Veysel'in her zaman yapıtlarında, yapımlarında öne koyduğu toprak imgesi. Sivas'ın bir köyündeki bir aşığın toprağa olan bakış açısıyla Gürcistan'da 2. Dünya Savaşı'nda oğlunu arayan bir babanın toprağa bakış açısının, o işte toprağın bonkör oluşunun, o toprağın üretici oluşunun, o bakış açısının aslında farklı coğrafyalarda aynı ideolojiye, aynı hayata bakışa dair insanların ortak noktada buluşabildiğinin bir ispatı olarak değerlendiriyorum ben.
Kesinlikle zaten orada şuna da dikkat etmek lazım. Sen bu açıdan iyi bir yere değindin. İnsanlığın ortak kolektif bir hafızası var.
Hı hı.
Ve zaten coğrafi olarak baktığımız zaman Gürcü bu babayla Anadolu coğrafyası arasında çok derin farklılıklar ve ayrılıklar yok. Yani birbirine yakın coğrafyalardaki insanlar ortak hayalleri, ortak düşleri kurarlar ve kolektif hafızalarında bu ortak hayalleri ve düşleri geleceğe taşırlar.
Evet,
Buradaki önemli olan şey şu Övünç. Bizim bu ortak kolektif hafızamızda bazı araya giren şeyler var, mesajlar var. Yani insanlığın geçmiş altın çağına övünürken hep sınıfsız, sömürüsüz bir dünya acaba inşa edebilir miyiz?
evet,
Hep bunun hayali var. Bu hayali engelleyen şey bugün işte kültür endüstrisi dediğimiz o filmleri, kültür içeriklerini bir meta gibi, bir ticari mal gibi satan ve kültürü de tamamen bununla birlikte yozlaştıran, dönüştüren bir olgunun neticesinde biz bu ortak hafızayı kaybediyoruz. Bizim ortak hafızamız yavaş yavaş siliniyor.
evet,
Sovyetler Birliği'nin bir diğer iyi yanı da şurada anlaşılıyor filmde. O birliği oluşturan halklar kendi dilleriyle, kendi kültürleriyle ve kendi kimlikleriyle yaşayabiliyorlar.
evet,
Diğer emperyalist imparatorluklara geçmiş, hani Çarlık da bir imparatorluktu sonuçta ve eğer devam etseydi Gürcüler belki ana dilinde eğitim hakkına hiçbir zaman sahip olamayacaklardı.
evet,
Tıpkı İngiltere'nin kontrolü altındaki İrlandalıların kendi ana dillerini bugün konuşamaması gibi ama Sovyetler Birliği gibi güçlü bir deneyimin yaşanması Gürcü toplumunun, Azeri toplumunun, Ermeni toplumunun, o birliği oluşturan toplulukların kendi ana dillerinde, kendi kişilikleriyle yaşayabilme imkanını sunmuş.
evet, evet.
Bu çok çok önemli bir deneyim. Emperyalistler ve işte imparatorlukların devamı olarak kurulan o kapitalist ülkelerin böyle bir refleksi yok. Onlar kültür, evet, evet.
Evet, çok çağın ötesinde bir durum yani. Evet,
Onlar kültürü tek bir potada eritmek istiyorlar. Ben bu filme dair belki son olarak şunu söyleyebilirim. Aradaki derin fark şu. Aslında hepimiz Hollywood filmleri izlemeye alıştırılmışız ve obur birer tüketici gibi tıpkı bir alışveriş merkezine ya da bir züccaciye dükkanına dalmış fil gibi davranıyoruz bu tür ürünleri izlerken ve değerlendirirken. Çünkü bizden öyle davranmamız isteniyor. Bunu hatta bir kavramsallaştırması var. Tüketim terörü, tüketici terörü deniyor buna.
evet,
Amerikalılar tarafından birer tüketici teröristi olarak yetiştiriyoruz. Burada düşünce ve akıl olmadığı için tamamen buna evriliyoruz. Sovyet sinemasında özetle bu film özelinde insanın var olduğunu görüyoruz.
evet,
Hollywood sinemasında ve Amerikan merkezli genelinden bahsediyorum. Çeşitli iyi ve farklı yapımları ele alarak bu değerlendirmeyi yapmıyorum. Genel olarak yorumluyorum.
Evet.
Hollywood sinemasında ve Amerikan sinemasında biz insanın var olmadığını görüyoruz.
Evet.
Tamamen çıkarları peşinde koşan, bencil bireyciliği önceleyen ve bunun da akılcı tek yol olduğunu. Şimdi filmi izlerken insanlar şunu düşünebilir. Ya adama bak, savaşın ortasında üzüm bağlarını korumaya çalışıyor. Yani bunun hiçbir akılcı yönü yok diye düşünülebilir. Çünkü Övünç, öyle düşünmemiz gerekiyor. Yani çocukluğumuzdan, bebekliğimizden itibaren biz tabii Sovyet toplumunda yaşamadık, onu deneyimlemedik, bir sosyalist deneyimden geçmediğimiz için.
Evet.
Kapitalistlerin bize biçtikleri hayallerle, bize biçtikleri anlatılarla dünyayı yorumladığımız için bir başka film yorumumuz da var. Sovyet sineması Tırmanış filmini de yorumlayacağız.
Evet.
Orada da buna biraz değineceğim. Bu şekilde hayatı anlamlandırmamızı istedim.
Burada evet. Burada bir de parantez açarak söylemek istediğim, buyurun.
İşçi yok. Övünç, özür dilerim. İnsan yok yani. İnsan yok derken işte Tarantino'nun filmlerine bakalım. Korkunç şiddet sahneleri, herkes kendi çıkarları peşinde koşuyor. Bize ne anlattığı belli olmayan postmodernist anlatılarla yoğrulmuş ama bu filmde Bir Askerin Babası filminde insanlığın, yani bugün için söylüyorum, unuttuğumuz bütün değerleri var. Yani özetle insan var.
Evet.
Orada orta çağ yok ama Hollywood'da ben bir orta çağ görüyorum.
Şöyle de bir parantez açmak lazım. Dikkat edilmesi gereken konu burada bence filmi izleyenlerin görmesi gereken ince nokta şu. Maraşvili karakteri bir savaş esnasında ekinleri korumaya çalışmıyor. Maraşvili muhtemelen ölmek üzere olan bir çocuğu, kendi çocuğunu ararken dahi ekinleri korumaya çalışıyor. Yani aklında yola çıkmasının, yani bu askere tekrar gitmesinin ve savaşa dahil olmasının sebebi aslında yaralı oğlunu bulmak, belki de ölmeden önce onu tekrar görebilmek, ama yaşamın yani kendi değerleri, yaşama dair bakış açısı, hayata dair bakış açısı o kadar önemli ki Georgie karakteri için.
Evet.
Savaşın ortasında kendi çocuğunu ararken dahi kırmızı çizgilerini, yani aslında o sınıfa dair olan, o bağlı olduğu, mensubu olduğu, içinde bulunduğu o işçi köylü sınıfının o temel edinimlerini böyle bir koşul altında dahi terk etmiyor. Yani hayata bakış açısını, ideolojisini, hayata dair aksiyonlarını en zorlu, en sert ve en kafası karışık haldeyken dahi terk etmiyor. Hala ekinleri kurtarmaya çalışıyor, hala toprağa saygı gösteriyor, hala üretime saygı gösteriyor, hala doğaya saygı gösteriyor. Bu adam İkinci Dünya Savaşı'nın en sert koşullarında dahi bu değer yargılarını hiçbir şekilde terk etmiyor. Tabii ki filmin başını ya da sonuna dair herhangi bir şey söylemeye gerek yok. Çünkü bununla derdimiz de yok. Yani filmin sonunda ne oluyor, filmin başında ne oluyor? Bu başka bir alan. Burası çok ilgilendirmiyor beni en azından ama şöyle bakmak lazım. 2021 Türkiye'sinde, 2021 dünyasında toprağa verilen saygının, toprağa gösterilen saygının ne derece olduğunu, toprağa saygı göstermeyen, tarıma saygı göstermeyen, üretime saygı göstermeyen ve işçi sınıfına, köylü sınıfına saygı göstermeyen, onları ezen, onları bertaraf eden, onları bilinçlerini kaybetmesine sebep olan zihniyetin dünyayı getirmiş olduğu durumu basitçe bir analiz ettiğimiz zaman, bugünün Türkiye'sine baktığımızda dahi evinizde tencerenize koyduğunuz mercimeğin, tencerenize koyduğunuz nohutun, tencerenize koyduğunuz barbunyanın dahi kendi topraklarınızda üretilemediğini gördüğünüzde işte Maharashvili'nin neden bu kavganın içine girmiş olduğunu sanırım daha açık ve net bir şekilde anlayacaksınız. Çünkü o da biliyor ki üretmeyen bir toplum, üretmeyen bir ülke edilgen olmak durumundadır.
Evet.
Dünyanın en iyi savaş aletlerine dahi sahip olsan, girdiğin her savaşı kazansan dahi üretemediğin müddetçe kendi halkına gerekli değeri ve refahı veremediğin müddetçe edilgen olmaya mahkum oluyorsun. Maharashvili'nin bence basit aksiyonlarından benim çıkardığım, benim gördüğüm en net ve en açık bir şekilde anlaşılabilir olan mesajı böyle değerlendiriyorum.
İşte zaten hani belki son olarak şunlar eklenebilir. Sistemler arasındaki farktan bahsettim ama daha da indirgeyelim bunu. Bireyler arasındaki farkları görüyoruz. Yani kapitalist birey ve sosyalizmin sosyalist bireyi yaratırken neleri öncelediğini, neleri amaçladığını da gösteren bir şey var burada.
Evet,
Ve ikisi arasındaki farklardan birisi yeni insanın, yeni yaratılan insanın ilkeler ve erdemler bütünü halinde o yüce insan, yani yüce insan derken tırnak içerisinde bahsediyorum. Doğaya yabancılaşmamış, ürettiğine yabancılaşmamış, yeniden onlarla barışmış.
evet,
Çünkü sen önemli bir şey söyledin. İnsan eğer doğayla barışırsa kendisiyle de barışıyor Övünç.
evet, evet,
Aslında Bu savaşın, bu hengamenin o deptebenin içerisinde anlatılan bu çok ince şeyi kaçırmamak ve atlamamak gerekiyor.
Evet. Rus sinemasıyla devam edeceğiz. Zaten Larisa Shepitko'nun Tırmanış filmiyle Rus sinemasına devam edeceğiz. Bu filme dair sayıklamalarımız bu kadar diyelim şimdilik.